Bugün neredeyiz?
Weihnachtsmarkt'tayız.
Evet.
Bugün ne yiyeceğiz?
Bugün
Bugün Belçika usulü çikolatalı waffle
yiyeceğiz. Açılışı biz yaptık. Waffle'ı Deryal yiyecek. Devam edelim.
O kadar yakından çekme oğlum, biraz geriden çek.
Zaten şut var ama.
Almanya'da waffle siparişi vermek.
Ahmet Almanya'da waffle'lar teklif ediyormuş.
Ya bir yürü git.
<laughs>
Etmeye başladı.
Tam şurada yerim, o sırada da çekeriz.
Ne düşünüyorsun? Sipariş vermek nasıl bir histi?
Güzel bir hisse.
No. Döktü.
Ne kadar aldınız bunu? Ne kadar bütün bunlar?
4 euro.
4 euro.
Benimki kremalı 4,5 o yüzden. Ama tavsiye ederim.
Tavsiye ediyor musunuz?
Tabii ki.
Valla gayet güzel.
Daha yiyemedik senin yüzünden ama.
Farklı hangi türleri vardı?
Muzlu var. Kirşin.
Kiraz.
Kirazlı var. Bir de aya likörlü var. Yumurta likörlü.
Yumurta likörüne karşı bir şeyimiz var.
Bir de çikolatalı var.
Haram bro. O zaman waffle'ımızı yedikten sonra görüşürüz.
Tamam.
Bu yaşımıza kadar sikişemedik ama diyor ben daha ölmedim.
<laughs> Aynen.
Hatırladın mı?
Biliyorum onu.
Likörlü şokobons aldım. Tadı çok güzel, çok tatlı.
Haram. Deryal şu şeyi görüyor musun? Kocaman kurabiye adamı.
Evet.
Neyse. Tamam bizi çek o zaman.
Tamam, devam et.
Ciao.
Vallahi hareketlere bak abi. Tam bu iş için olmuş herif.
Yok mu bir churro yememiz? Evet, el emeği göz nuru. 2,5 euroya. Ufak şeylerinizi içine koyabilirsiniz. Orada da danteller var. Biraz Türk şeyine benziyor. Türk geleneklerine benzeyen danteller. Yani bizim memleket havası estirebilirsiniz Almanya'da da evinizde ama tercihen buradan değil başka yerlerden almanız çünkü pahalı. Tamam. Umut'u atlı karıncaya bindiriyoruz.
Oley!
Oy.
Bindiremiyoruz çünkü kapanmış.
Ah be. Çok üzüldüm.
Kapanmış.
Çok üzüldüm.
<laughs> <laughs> Oo, bura kalabalık.
Glühwein içiyor.
Glühwein mi içiyorlar? Arkadaşlar hemen Umut size Glühwein'in ne olduğunu anlatsın. Umut.
Sıcak şarap. Baharatlı biraz. Bu kadar.
Tadı nasıl? Sen denedin mi daha önce? Ben hiç denemedim. Denemeyi düşünmüyorum pek ama.
Ben denedim daha önce. Tadını ben sıcak şalgama benzetiyorum. Biraz daha böyle şarabın aroması ortaya çıkıyor.
Evet.
Ama herkes beğenmeyebilir. Biraz ağır.
Deryal sen ne düşünüyorsun Glühwein hakkında?
Glühwein gayet güzel. İçimi rahat, tadı güzel, baharatlı.
Glühwein wine, Glühwein wine, Glühwein, Glühwein, Glühwein wine, Glühwein wine, Glühwein wine, Glühwein.
Kış aylarında çok güzel gidebilecek bir içecek yani. Umut'un dediklerine inanmayın. Kolpalıyor.
Şemus sen denedin mi?
Çok güzeldir ama hiç denemedim. İnşallah bir gün deneyeceğiz.
Denettik. Yok mu denetmemiz sana?
Valla minnettar oluruz.
Emir kardeşim
Ben denedim. Çok alkollü bir tadı yok bence ama yani güzel, içimi güzel.
okey ya, okey yani. Genel olarak okey mi?
Okey okey.
Okey.
Okey diyorlar. O zaman Şemus kardeşimize içirelim. Deryal şunu da çeksene. Mos am Dom.
Kapandı her yer.
Scheiße. Evet.
Kayıttayız.
Güzel insanlar. Aachen'da gerçekten çok nadir bulunan bir yerdeyiz. Novis Hilton. Aachen'da çok az sayıda var. Bunlardan bir tanesi de içinde bulunduğumuz Weihnachtsmarkt'ta. Bugün kapandı ama yarın sizin için oraya da gideceğiz. Görüşürüz. Evet. Sonunda bulabildik bir yer. Deniyorlar. Şemus deneyecekti. Şemus.
Gerçekten güzel kokuyor ve çok sıcakmış.
Koku tat nasıl?
Tadı daha bilmiyorum ama kokusu güzel.
Kokusu güzel dedi.
Kokusu bayağı iyi.
Fiyat öğrenebilir miyiz hemen? Umut Bey fiyat nedir?
Depozito dahil 36 euro.
Depozitoyu geri verirsen
18 euroya gelir. 4 tane Glühwein.
4 tane Glühwein 18 euro. Tanesi kaç yapmış oluyor?
4,5 yapıyor.
Güzel, matematik iyi.
Yani 4,5'a mükemmel bir tat. Mükemmel bir zevk.
Kışın iç ısıtacak derecede.
İç sıcak. Weihnachtsmarktların vazgeçilmezi.
Geçen gün Jäger daha çok iç ısıtır dedin. Hangisi, Jäger mı bu mu? Soğuk günlerde hangisi tercihimiz?
Evet.
Tercihiniz? Glühwein.
Glühwein.
Sıcak. Anladın mı? Şarap. Anladın mı?
Bakmaz. Kış. Anladın mı?
Soğuk.
Soğuk.
Anladın mı?
Anladın.
İç ısıtır.
<laughs>
Anladın mı? Böyle.
Altyazı ekleyeceğim bu arada.
Görüşürüz. Yes, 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 yes.
Evet,
W, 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 yes, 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 yes.
neresiydi burası? Weihnachtsmarkt.
Evet.
Weihnachtsmarkt gezimizin sonuna geldik. Sizlerden kısa bir görüşünüzü almak istiyorum. Nasıldı, güzel miydi? Evet.
İlk Umut'a sorsana ya.
İçim ısındı. Hoş, güzel. Beğendim.
Gelinir mi peki?
Gelinir.
Sence en güzeli neydi Weihnachtsmarkt'taki?
Glühwein.
Kesinlikle gelinir. En güzeli Glühwein yani.
İçine mi konuşuyorum biraz daha?
<laughs> Gelin gelin buraya. Kestik, baştan alalım.
Evet, baştan sen gir aynen.
Girsen atacağız buraları artık yani video yarağı yedi.
Tamam. <laughs> Kesinlikle gelin, bunu da için yani. Daha diyecek bir şey yok.
Herkesin denemesi gerekiyor. Aachen'da olan herkesi davet ediyorum. Burası çok güzel. Atmosfer süper. Avrupa ortamı. Herkes rahat. Gelin.
Şimdi buraya ne için geldiğinize bağlı. Buradan böyle bir şeyler almak istiyorsanız bence tercih edilecek yer burası değil ama böyle güzel böyle bir eşiniz dostunuz olur. Böyle çıtırdan bir şeyleriniz olur. Gelin takılın güzel. Hem Avrupa'daki Noel havasını hissedin. Hem de içinizi ısıtacak aktiviteler yapın. Deyip gelinebilir. Bence gayet güzel bir geziydi. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bizi izlerken bir şeyler görebilmişsinizdir. Bu kadar diyoruz. Umut, en son ne diyorduk? Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Aynen.
O zaman.
Ciao.
Arka planda oynuyordu oğlum. Sen
Kafam güzel, sen daha güzelsin. Hay.
Eyvallah.
Adana Kiremithane çocuklarına selam olsun. Kapat la kapat. Gene kime yazarsın be kızlar?
Kat grubuna. Bu hafta mutfak görevlisi benmişim. Fark etmemiştim.
Sen mi temizleyeceksin?
Ha.
<laughs> Demedim mi başını temizlerim diye.
Aa.
Onda çok öyle bir hava var biliyor musun?
Neyde?
Sen böyle siklemeyecek gibi duruyorsun.
Yok be, temizlerim ben.
Bana da öyle geliyor ya.
Bak bu da burun çekiyor.